Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınıf arkadaşlarım ile Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar
Hearing people's fears is music to my ears.
şuradan ödülümüzü alalım. 15 elmas. Dükkandan ödülümüzü aldık. Çıkıyorum. Kanka bir dakika. Arkadaşlar. Kimi seçeyim? Arkadaşlar ben buradan Curly'yi seçiyorum.
Seismic activity.
Arkadaşlar sınıf arkadaşlarımla oynayacağım. Ama bir dakika kanka. Arkadaşlar diğer arkadaşım şu an maçta. O yüzden sıkıntı.
The rocks speak to me.
Ben onu şimdi şey yaptım. Direkt hazıra basayım. İlk arkadaşlar arkadaşım Eymen ile oynayacağız. Arkadaşlar birazdan da Menduh maçı bitince gelecek. O zaman hazırsınız, başlayalım. Hop. Arkadaşlar ilk kilimizi direkt aldık. Allah Bibi. Hop. Her gören ağladı. Kalbini bağlama. Arkadaşlar şu anda
Let's uncover the mystery of history.
arkadaşlarımla oyuna artık başladık. Bu arada ilk gol. Arkadaşlar birazdan Memduh da gelecek. Yani arkadaşım. İkinci arkadaşım. O yüzden bir abonenizi ve beğeninizi alırım. Sizin için onlar da bugün benimle video çekiyor. Sizin için günlerindeki benim için birkaç saat bana verecek birkaç dakikayı. O zaman abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Onlar da çok sevinir. Oğlum davet ediyorum, gelmiyor Mendu. Ben arkadaşlar ilk olarak görevlere bakacağım. Görevlere bakınca ilk abi
Here comes Pam. My tools ain't for fools. We can do this.
Arkadaşlar bir dakika. Oğlum Crow'u al sen. Menduk sen Crow'u al.
Time to brawl.
Oğlum. Ha tamam. Tamam, mükemmel takım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyoruz. Başladı. Bu maçı yeneceğim. Bir tane görevim bitecek. Sonra ben Crow'u alacağım. Söyleyeceğim Mendu'a. Kankime. Hop. Kanka al şunu. Şununla canlı vuruyoruz. Hop. Topu ona attım arkadaşlar. Top ondayken biliyorsunuz vuramıyor kimseye. Bu bir taktik. Adam AFK. Adam AFK. Ben AFK AFK dinlemem kardeşim. Ben oyunuma bakarım. Hayır. Bugün ben de AFK kalırsanız lütfen üzülmeyin. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada yorumlara da Brawl Stars'tan oyuncu ID'nizi yazmayı unutmayın. Sizlerle de oynayalım. Aga be. Arkadaşlar adam girmiş oyuna. Arkadaşlar dediğim gibi oyuncu ID'nizi yazın. Sizinle oynayalım. Sizinle oynamaktan çok büyük bir zevk alırım. Arkadaşlar geldi bu arada Dynamike. Dynamike. Dynamike olmadı. Pas. Bir. Pam. Alamadı. Şimdi kaleye doğru bir kick. Mükemmel uzaklaştırma. Bu arada şimdi bir şut geçmedi. Ardından yine bir müdahale. Orada. Oğlum tek başımayım. Eymen'in pası. Eymen'in pası. Ama arkadaşlar ben öldüm. Şu an maç 0-0. Onlar geliyor. Mendo AFK. Mendo. Mendo AFK. Eymen de AFK. Bir şey oluyor. O adam kaçırdı. Bu arada Eymen de oyuna geri döndü. AFK'ydı az önce. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum kanka Mendo. Mendo gel. Mendo. Mendo kafayı yedi. Arkadaşlar Mendo cidden galiba AFK. Hop hop. Oğlum lan adamı. Heh. Son anlardayız. Ya uzatmalar ya gol olacak. Haydi. Hayır. Rüştü var lan kalede. Hayır. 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 Rüştü'nün hatası. Arkadaşlar o gol olmayacak. Gol yemeyeceğiz. Gelin lan buraya. Tuttum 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 oğlum. Ya bu maç berabere bitemez. Şu anda uzatmalardayız. Uzatma devresinde çok değişik şeyler oluyor. Hop, hayır hayır hayır, vuramayacaksın. O top bizimkilerdeydi. Onlar aldı. Verdi. Vuruyor. Hop hop hop. Git lan. Git lan. Kanka al. Canın sağ olsun. Bu arada gole gidiyor. Şut! Mendo olmadı. Menzokan. Mendo nasıl kaçırdın onu? Abi tek ben kaldım. Hayır. Geliyorlar. Yemin ederim geliyorlar. Nasıl lan? 2 saniye kaldı, ne yapıyorsunuz? 2 saniye kala mahvettiler oyunu. Arkadaşlar hemen çıkmış.
Let's settle this beef.
Mendo, sana kızmadım. Ben de çok üzgünüm. Sen de bir çift hesaplaşma oynayalım Mendo. Şu videomuzda. Bir de kimi alayım?
We can do this. Build and brawl.
Hadi Penny'yle gideyim. Ni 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 ni. Haha! Ey, George versene olmaz var. Bende ne yok? Bu videoda ne yapıyoruz? Arkadaşlarla Brawl Stars keyfi. Bugün cuma. Enseni kapa. Lan tamam hadi gel. Kutu toplayalım. Arkadaşlar hop. Arkadaşlar şu anda arkadaşım Mendo çok güzel oynuyor. Zaten kendisi de çok iyi oynuyor. Bu oyunun prolarından. Kanka gel. Pepsi. Senden aa! Bırak!
Hepsi bizi öldürdü. Hepsi. Hayatın sesi. Tamam arkadaşlar, tekrar oraya bastık. Tekrar oraya bastık. Arkadaşlar suluğum düştü. Pardon. Hey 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 George versene borç olmaz Michael versene ya. Gördün şu karşım şu. Ana bana nasıl çok gerçek. Arkadaşlar yeni kostümleri deneyelim derken ilk yeni kostümümüz buydu. Sonra diğer kostümlere geçeceğiz. Arkadaşlar ilk yeni kostümüm. Kurt Peri. Hop. Gelme gelme buraya. Aa, Kurt Leon da orada. İki kurt. İki kurt. Aa, gelme. Diğer o kurt bizi yermiş. Baksana kurta, deli gibi. Ben de kurtum lan. Geliyorum. Aa! Lan kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Gel lan. Gel. Hayır. Edgar. Edgar Allah için. Allah Allah Allah. Arkadaşlar diğer yeni kostümümüz nerede? Nani. Bu kostümü. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Nani'ye ve Carly bir de Mandy nasıl geldi söyleyeyim mi? Mega kutudan, 10 kutudan geldi. Onları kutluyoruz. Bu arada arkadaşlar üst üste karakter geldi. Kylie ve Nani üst üste geldiler. İkide ilk parladı. Orada kim gelmişti? Nani geldi. Sonra da Kylie geldi. Arkadaşlar çok güzel bir karakter değil mi bak? Böyle hem ortadan hem yanlardan vuruyor. Şöyle bak, illa bir mermi gidiyor. En sonunda birleşiyor. Oyunu vuruyorum. Mesela çok güzel vuruyor uzaklardan falan. Mükemmel kill alınır. Mesela bak şunu aldık. Ben alacağım. Abi sen al onu. Ben alayım. Hop. Hayır hayır. Ya ona vursana ya. Bana vurmadı. Allah Allah. Mendo Mendo. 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 Hadi Mendo kaç. Mendo. Mendo. Mendo kaç.
Sonraki yeni kostümümüz birazdan gelecek. Şimdiki yeni kostümümüz. Bu. İyi oyundu. Bir saniye dedim. Şuradan bir şey bakacağım. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Arkadaşlar ben burada bu arada Bibi'yi seçtim. Ay Bibi'yi seçtim diyorum. Ben burada Piper seçtim abi. Keşke Colette'i alabilsek ya. Colette'in arkadaşlar kostümünü söylemiyorum gösteremem şu an. Neyse. Girelim. Arkadaşlar belki ben unutmuşumdur. Bunu daha önce, daha çok önceki videolarda ben göstermişimdir. Ama yine en azından görün. Ben de o zaman oğlum o zaman var mıydı, yeni mi geldi ya? Belki bir videoda göstermişimdir ama benim zaten bu kostümden vardı. Sonra hesabımda yoktu. Sonra mega kutudan çıkarttım. Gel. Gel kanka. Tamam ben de Oğlum! Lan gel oğlum, oyun oynayacağız hadi. Dodge'ladım. Dodge'lama. Hop. Mustafa lan bırak. Lan bıraksana. Adam. Hayır gelme. Vallahi billahi seni AFK sandım abi. Abi git lan. Git lan git. Git lan. Hayır lan. Hayır. Gel lan. Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Gel. Gel. Gel sen kimsin? Sen kimsin lan? Allahu Ekber. Abi tamam abi. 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 Öldürdüm işte böyle. İntikamı güzel aldık. Ya da görevimizi mi tamamlasak? Tam görev tamamlayalım. Arkadaşlar Colette'la mı oynayalım yoksa şu Tamam kanka sana ben başka bir şey seçeceğim.
Dum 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 dum. Haydi başlayalım bir amigo. Adam adam adamın dibisin. Haydi Allah bismillah. Haydi Allah bismillah. Arkadaşlar oyun başlıyor. Evet. Hayır. Oğlum Tara'nın şu kostümü çok iyi değil mi? Yorumları bekliyorum. Gel lan bu. Bak futbol topu atıyorum hadi. Bak kafana futbol topu atarım, gel şuraya. Bir şey diyeceğim, şaka maka ben çok iyi atıyorum. Diğer yeni kostümümüz arkadaşlar bu. Bunu da bu arada mega kutudan çıkarttım. Aa oğlum hem kostümü gösteriyorum hem şey yapıyorum. Neydi? Görev. Gelme. Gelme. Gelmesene oğlum. Gelme lan. <laughs> Mendo oradan, ben buradan. Bırak. Bırak Mendo. Bırak. Bırak. Bırak dedim. Bırakın. Bırakın onu. Beni. Mendo. Ya Mendo. Lütfen düzgün oynar mısın? Dem dem. Ben çift hesaplaşma değil.
Did someone say danger?
Teacher. Anne. O zaman nam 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 nam. Ne ne hem ne ne he he he. Of çok iyi. Of. Of hadi. Hadi Oğlum gel lan. Ya yine AFK bu çocuk. Acaba neler yapıyor AFK iken? Hayır bırakın beni. Hayır. Aa, geliyor geliyor. Geliyor gelme. Gelme lan. Gel. Gel buraya gel. Sakın gel. Gel. Gel lan. Ya canım az. Canım dedim dedim. Çok büyüdük şimdi, hazır mısın?
Oğlum küçüldüm ama. Oğlum oyuncak gibi kaldım Mendo'nun yanında. Bak ben Mendo'nun artık oyuncağıyım. Bayram giyiyor. Bence burada. Burada bence. Kafanı unutuyoruz neredeyse nerede? Burada yok. Ben gidiyorum. Abi çok yavaş, bir de oyuncak gibi kaldım baksana. Oğlum toptan tekerlek baksana. Hayır. Sen kimsin lan? Abi. Abi oyuncak mıyım lan ben? Gel lan buraya. Biz oyuncak mıyız? Biz oyuncak mıyız? Ha? Gel buraya. Hop. Gel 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 gel. Gel gel buraya gel. Oo, arkadaşlar tek attım ya. Zaten ben üstüne atladığım gibi öldü. Yine ölmeyeceğiz. CR7 Bellingham. Oğlum Ronaldo Bellingham mı? Ronaldo Bellingham. Ronaldo artık Bellingham mı? Ronaldo artık Bellingham mı? Ronaldo artık Bellingham mı? Ronaldo. Ya git lan. Lan git lan. Lan oğlum. Seni bak. Git yaparım ha. Gel lan buraya. Oğlum üstünüze atlarım. Lan oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Sen kimsin Allah? Teyze! Öldürdün mü? Öldü mü? Ya öldürememişim. Neyse. Neyse Menduh intikamımı aldı. Ama benim öldürmem lazımdı. Benim hakkım. Hadi Menduh. Menduh. Menduh sıkıştırdı adamı aldı. İki tane Leon oğlum tabii alır. Evet. Kanka geldik, geri gelmedik, geri geldik. Star hediyesini ya da biriktirelim. Şimdi görevlere bakacağım. Kanka görev. Açamadı mı? Açamadı. Ben bunların hepsini teker teker kazanırım bu arada. Ben deliyim oğlum. İlk kral başlasın. O zaman eğlence başlasın. Tap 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 tap. Nem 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 nem. Tap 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 tap.
Don't mess with my crew. Nice piece of work.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ya bizim kimseden korkumuz yok. Tek Allah'tan var. Bibi gel buraya. Hop gel lan buraya. <laughs> Yavaşladı. Yavaşlatarım lan. Gel lan. Ben alacağım. Ben lan aldım. Ben. Yanacağım ki, yanacağım ki sizi. Sizi Allah Allah. Anam artık vur artık, oraya geliyor ölüyor abi. Sen de oraya vurma. <coughs> Oğlum hadi ya. Oğlum en önce yalnız Menduk'la ben ölmüşüm. Takımın en kötüsü biz miyiz oğlum? Allah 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 Allah. Evet kaybettik. Kaybedelim haydi. Haydi kaybedelim. Ya vur artık şuna. Ya şurada artık işte belli. Ya Allah'ım ya. Adam orada dümdüz duruyor. Ya merminin bitmesini bekliyor. Mortis o. Dibine girecek, alacak seni şimdi. İlla çıkacak oradan. Vur. Vur. Vur artık. Lan senin bezin. Aa! Tövbe tövbe.
Time to nice piece of work.
Bir de hop, bunu atarsam daha şekil bence. Adamsın. Hayır, hayır. Süper gücü atsam herkesi alırım. Hadi. Oğlum, ne oluyor? Mendo. Hadi vur. Vurduk. Aa, oğlum onu Mendo aldı. Hadi. Vur. Vur artık. Pıras orta vurmadım ben. Pıras orta aman aman aman. Mert. Mert. Ölecek. Ya Mendo yapma lütfen, al vur. İşte bu. Dali'ye git. Hayır hayır, çok yakınlaşma ona, çok yakın. Vur. Vur lan. Vur artık. Ölüyorum. O zaman gel gel. Halay çekelim senle. Hop. Hadi abi. Oğlum iki tane eşyam. He, bire nasıl düştü oğlum? Arkadaşlar ben eve geldiğimde bu ikiydi, yine bire düştü.
Burada konuşuyorlar. Gelir gelir para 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 gelir.
We can do this.
Yine bir şeyler aldı. Kanka dur. Ya of ya. Ya sıcak bölge yok. Kanka tek hesap var.
Let's settle this beef.
Ha, tek bir şey oynayalım. O zaman açalım gitsin abi. Zaten videonun sonlarındayız. Evet. Oh! Bizim gizemli olsana sen ya. Hadi. Bizim çoğunu güzeldir. Arkadaşlar. Bir dakika. Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay.